Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Karşınızda Nationalistwolf, bizim emektar zihinsel. Ben bunu yandan yandan geliştiriyorum. Zaten önceki videolarda diğer çarları kasarken görmüştünüz. Bayağıdır şeyi düşük bunun. Hatta şöyle takalım. Hem burada şunun derecesini düşürmem lazım. Sonra dereceyi biraz düşürdükten sonra biraz şeytan metni keselim. Sonra bir gidelim. Yüzük düşürmeye çalışalım. Şöyle bir yandan da ben bakayım şeytan metni falan varsa ne kadar düşerse o kadar kar. Bu saatlerde o Kızıl Orman'da vesaire çok adam oluyor. Şimdi şansa kadere bir şey olur falan filan. Hani işimizi riske atmayalım. Şöyle birlikte bir keselim. Yani bu çok fazla vurmuyor tabi haliyle. Ama yakma konusunda da hiçbir sıkıntısı yok. Bunu da aldık. Bunu şey yaptıktan sonra, şu zalimlikten kurtardıktan sonra biraz da tecrübe diyorum. Hırsız eldiveni de düşürdükten sonra, metin eldiveni düşürdükten sonra bununla ne yapacağız? Tabii ki de ganimet varmış, ne olduğunu bilmiyorum. Okey kasmaya çalışacağız. En azından şöyle bir 20 tane 30 tane set tamamlayabilirsek ve ondan en azından gümüş alırsak bizim için çok büyük kar olur. Baya baya azalıyor herhalde. İlkinde bakalım ne düşürecek. Bunun zaten bu kalıcı üste giden şeylerini basmıştım. Hırsız eldiveniyle yank düşürmeyi sandıktan çıkan. Baya baya düşüyor. Biraz burada kasılalım. Hem şunun derecesini kasalım. Sonra gidelim bir 75'lik büyülü orman değil de hayalet ormana gidelim. Biraz da orada takılalım. Hız taşı bunları alacağım. Ben bunları satıyorum. Şu ara vallahi baya baya da iyi gidiyor. İlk okeyimize düşürmüşüz. Bu çarda ETP'mizi de bir yandan kasmış olalım. Okeyimiz var. Beceri kitabımıza birlikte bakalım. Karanlık vuruş at baba. Ben videonda sonlarına doğru, metinlerin sonlarına doğru geldikçe girer ve şunu da gösteririm size. Devam. Evet arkadaşlar, son part slotlarda geldi. Bununla birlikte kestik. Beceri kitabımız var. Ninja'dan koruyan taş. Bunları zaten lazım. Şifa maalesef çok bir değeri yok. Son part tekrardan geldi. CH5'e geçtik. Bu arada kötü niyetli olduk. Hatta dereceyi de şöyle göstereyim ara ara. Buradan koruyan taş. ETP'miz düştü. A rengeyi sertifikası varmış ama almayacağım. Zaten depoda birkaç tane var. Çok da bir şey yaradığı söylenemez. Dördüncü metnimize geldik. Son part slotlarda geldi. Kestik. Bu arada az önce şeyi göstermeyi unutmuşum. Dehşet çıktıydı bundan. Bundan da şimşek atma çıkmış. Maalesef işimize yaramıyor. Şunları da alayım. Pet'e okutayım. Pet bu arada çok iyi bir şey değil. Öylesine yani yanımda takılsın, biraz defans HP versin diye böyle şimdilik tutuyorum yani.
5. metinde karşınızdayım. Son partta geldik. Kesmek üzereyiz. Kestik, tamamdır. Büyü bozma taşını almayacağım. Kaş yelpazeyi alayım. Genelde şeyi kapatmayan. Kıvılcım vuruş maalesef işimize yaramaz. Şuna da bir bakalım. Bir şey yok. 6. metnimizde kesmek üzereyiz. Böyle kestik. Ninja'dan koruyan taş. Zaten bundan çok bir şey atma şansı yok. Şimşek atma attı yine. Maalesef. Bunları da alalım. Altın böcekçeni alalım bunları. PT yediririz. Çok da önemli değil. Büyük şeyleri almayalım. 2 slot kaplayan ya da 3 slot kaplayanları. Evet, bir sonraki metnimizde kestik. Bu arada pet de level aldı. Yeşil ejderha fasulyesi, bu çok güzel oldu. 20-25 M civarı ediyor. Şu beceri kitabımızı alalım. Hemen baktık, hamle maalesef etmiyor. Bunlar da. Geldik bir sonraki metnimize. CH1'e geçtim arkadaşlar. C3'te çünkü baktım kesmiş biri. Demek ki alttan geliyor. O gelene kadar belki yenisi doğmuştur dedim. Bir tane bulduk burada metin. Bunu da alalım. Bir şey var mı? Yok. Bir sonraki metnin sonuna doğru geldik. Öldürücü darbe taşını attı. Az önceki metinden şifa atmıştı. Bu arada onu da söyleyeyim. Attım onu yere. Böyle şuraya aldık. Şunu şuraya aldık. Bu dursun. Evet arkadaşlar, dedim ki biraz da ölüm metnini deneyelim ama ölüm metnini yanlış hatırlamıyorsam zor kesiyorduk. Galiba da öyle olacak. Biraz bir şöyle bir birlikte bir deneyelim. Canı çok götürüyorlar. Bu özellikle bu böcükler var ya, buradaki böcükler, etrafta var mı böcük? Böcük yok da bunun içindeki slotlardan da çıkıyor olması lazım. Onlardan buz parçası artılı atıyor ve çok değerli o. O da çok işe yarıyor. Şu balina bilmem bir şey de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onu da az çok bir yarayışı var diye biliyorum. Kalkanda mı silahtan mı bir şeyde yarıyor. Yeti posta artı çok fazla var. Ama ben yine alacağım. Bayağı bir azalmıştı. Yine kesiyoruz da şu buz golemleri çok arttı mı biraz yoruyor adamı. Ama işte güçlü bedenin her türlü karı var. Öncekine göre bir şey sanki eklemişiz. Önceden çok canım gidiyordu ama güçlü beden gitse zaten otomatikmen düşerim. Neyse, video metinin sonuna geldiğinde tekrardan gireyim. Bu slotlar biraz ağır geldi. Buz golemlerini kesemediğimiz için ve dışarıdan da şu büyülü buzlar attığı için bayağı bir yoruyor. Arkadaşlar hayalet ormana geldik. Yani ölüm metni bu metinden daha zor. Yani buz golemleri şuradaki en sağlam slottan bile daha fazla. Bundan sonra direkt şeye gideceğim. 85'lik metne gideceğim. Bari bir şeye yarasın. Cennet dünya çanı bunlar BK atmadı maalesef. Bunun da böyle bir sıkıntısı var. Evet arkadaşlar, 85'lik metne geldik. Bayağı uzun sürüyor çünkü 1K falan anca vuruyoruz. Kritikte 1800 vesaire ve bundan çıkmadı.
Arkadaşlar baktım olmuyor. Hem kesmesi zor, hem de düşmüyor şey olmadığı için. Hem şu derecemizi iyice bir azaltalım. Yan çardan kesip benim ana çardan vesaire kesip oradan şey yapalım. Böyle birlikte keselim. Şu ateşli itemimizi takalım. Ne kadar ateş o kadar iyi. Pardon, pardon. Görüyorsunuz 10.607. Böyle bir pelo atalım. Pelerim ben zaten kastığım için. Biliyorsunuz hem buradan korumuzu kasalım hem de şu okeyimizi de kasalım. Tabi bunlar sersem atıp duruyor. Bunun derecesini azaltsak orada rahat rahat buna ETP düşürürüz. Ortalama 100 falan azalıyor her çekimde. Bunu da böyle bundan sonra daha dikkatli yapmaya çalışacağım. Yani öyle direkt zalime gitmesin. Geri dönüşü biraz ağır oluyor. Burada bu arada slot çok az. Yan tarafa geçelim. Dolana dolana keseceğiz. Arkadaşlar yeni günden merhaba. Çarı aşağı indirdim. ETP görevini de aldım. Günlük görevini de yaptım. Saat şöyle öğlen 1 gibi girdim. Şunun bir şeyini bir halledelim. Bir de bunun üstüne de bir ruh taşını okuyalım. Eğer o da olursa onunla birlikte hepsini bir tamamlayalım. Şu işten bir kurtulalım. Bu bayağı pelerin yedi. Bundan sonra da dediğim gibi şey yapmayacağım. Böyle dereceyi çok böyle düşürmeyeceğim. Yoksa geri kurtarışı çok zor oluyor. Çünkü zen fasulyesi falan 5-6M. 5-6M biz öyle bir para kazanmıyoruz. Zaten piyasa pek dönmüyor Ezel'de. Yani aklımda şu var ama işte pahalı geliyor. Çarları diyorum bank canamıyor falan mı aktarayım ama yani 790 hep mi öyle bir şey. O da yani tek çar götürsem neye yarayacak? 5 tane çar ya da 3 tane çar bile götürsen çok büyük para bizim için. Şimdilik böyleyiz, bakalım duruma göre ilerleyeceğiz. Şunu bir bitirmeye çalışalım. Bu arada derecesini de hemen göstereyim. 4600'lere kadar indi. Dünkü 12.700 falan yanlış hatırlamıyorsam. Bu dereceye kadar indi. Güzel oldu. Devam. Arkadaşlar sonunda bunun şeyini hallettik. Derecesini yükselttik. Bir daha şunu bir okuyalım. Güçlü bedeni. Muhtemelen yandı. 1730. Bunu tekrardan yapalım. Sonra şu okeyleri bir oynayalım. Arkadaşlar derece işini de hallettik. Şimdi şunları bir oynayayım ben. Bakalım 3 tane setten kaç tane alacağız. Arkadaşlar sonuncuyu oynuyoruz. Herhalde yine şey aldık. Başka da şunlar var. Yine okey verdi. 2 tane bronz aldık maalesef. Bir tane de gümüş alabildik. Çünkü çok saçma şeyler geldi. Bunu biz aktarırız. Tüm çarları rahata kavuşturduk. Şimdi dedim ki birazcık maden kasalım. Şu yanda da cennetin gözyaşı damarı çıktı ama biraz abonoz da kasalım. Abonoz da gidiyor. Bakalım 5 tane çarla birlikte yapacağız. Şöyle sırayla hepsini bir şey yapayım. Şuna tıkladık.
Hemen şöyle biraz yana alayım. Bununla tıkladık. Bununla da tıkladık. Bunları zaten gruba aldım. Şu an hangi çar görünüyor bilmiyorum ama Evil görünüyormuş. Tamam. Mesela birinde madencilik başarısız dedi. Daha şu ana kadar atmadı. Bakalım toplamda ne kadar birikecek. Bayağı da kafa karıştırıyor böyle çok çarlı oynayınca ama getirisi fazla oluyor. Şunları nasıl yapsak? Hepsinden böyle 20'şer 30'ar tane olan var. Gümüş zaten yok. Şu ikisini ayır. Cennetin gözyaşı damarından 58 tane varmış depoda. Şeyde de 17 tane varmış. Abonoz damarı. Hani onu da şimdiden söylemiş olayım. İlkinden kaç tane düştü? 38 tane düştü. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım bir ortalama bir saat yapalım. Bakalım ne kadar birikecek. Ona göre en son toplar gösteririm arkadaşlar. Karışık tabi. Sadece abonoz değil. Cennetin gözyaşı damarı. Başka bir şey de çıkarsa yine dediğim gibi gösteririm. Evet arkadaşlar, toplam hasılatımız bu. Ortalama 1,5-2 saat sürmemiştir de. Yani 1-1,5 saat arası bir şey, çünkü ara verdim vesaire. Toplamda şöyle söyleyeyim, 5 çar olduğu için toplasanız 10-15 tane anca maden kazmışımdır. Yani görüyorsunuz zaten 17 tane abonozumuz vardı. Konuşamadım pardon. Elmas hiç yoktu. Bunlar zaten birinci köyün şeyleri, burada yok. 58 tane de cennet vardı. Bunlardan sadece şunları dönüştüreceğim. Çünkü bunları yan çarlara koyuyorum. Günlük görevler için lazım oluyor. Belki abonozu da dönüştürebiliriz. Çünkü burada ortalama aynen abonozu da duruma göre dönüştürebiliriz eğer bulursam. Yoksa dönüştürmem. Günlük görev için kullanırım. Arkadaşlar maalesef kaydı yanlış ekranda almışım. Zaten gördünüz 20 tane cennet gözyaşından 12 tane geçti. Gayet güzel. Yani yarısından fazlası. Abonoz simyacısı yoktu. Lal mıdır nedir onda yaptım. Ondan da 10 taneden 2 tane geçti maalesef. Bunları da zaten daha önceden düşürmüştük. Şöyle göstereyim hatta fiyatlarını merak edenler için hem piyasasını. 555, 1300, 1300. Genelde bu hava, öfke, büyülü keskinlik para ediyor. Gerisi zaten çer çöp. Bu Belüzü 5M, işte 1M'den falan gidiyor bu yılanbaşı. Bunlar işte 1.99, 70M, belki daha düşüktür. Otomatik kaşmir paket olduğu için bedavadan o geldi. Ondan dolayı öyle kurmuştum. Şöyle şöyle göstereyim. Bunlar kötü dönüşüm küreleri. Bunu daha önceden bir arkadaşım biri öylesine oyunu bırakıyordu. Hediye etmişti daha geçen sene.
İlk başladığım zaman. Bunları da zaten videoda bastığımız işte şey 7'ye basıp böyle satıyorum. Burada da bu yavrucu kutusu muydu? Bir şey açarken bunlar geldi ama bilmiyorum. Hani oradan gelenler. Bu 10 şimşekli ama bu pek para etmez. Almaz kimse yani. 15 olsa belki ama yine de koydum. Satılmazsa bu sefer atacağım. 3.5 M'den Abonos, 4250'den de Cennetin gözyaşlarını koydum. Bu da 23 M civarı. Şöyle görüyorsunuz 95 M safir, 1 won 80 M'de elmaslar ediyor. Çok ağam şahım bir piyasa dönmüyor zaten. Yani normalde bunlar 6-7 M'de bayağı düşmüş. Yani ben uğraştığıma değmez gibi bir şey oldu ama sonuçta yani taş attık da kolumuz mu yoruldu? Ben bu pazarı bir kuracağım. Bakalım ne kadarlık bir satış olmuş olacak. Zaten görüyorsunuz sıfır. Kurmadığım bir şey yok. Şunu zaten koyamıyoruz. Ona göre videoya girdiğimde anlarsınız. Evet arkadaşlar, pazarımızı aktif ettik. Bakalım şu an saat 8'i 24 geçiyor. 21 Haziran Salı. Bakalım bir en azından 2-3 saat dursun. Son durum ne olacak? Piyasayı da görmüş olursunuz. Normalde buradaki çoğu şey yani satılması gereken, sürekli akması gereken itemler ama yani bu çok ucuz, yani ortalama bu civarda. Mesela bunlar. Bakalım ne kadarlık bir satış olacak. Umarım beni şaşırtır. Simyalar bile ucuz. Bak muhtemelen satılmayacaktır bir iki saate. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Geldik biraz dedik beta map'te az bir farm yapalım. Hem pelerinin fiyatı biraz yükselmiş. Hem de ETP'sini yaparım çarın. Daha 2 ETP'si de duruyor. Şöyle ilk metnimiz Porki'den sonra herhalde göstermemiştim. Hem de onu göstermiş olayım size de. Şöyle Porki'mizi açtık. Şu petimizi açtık. Pet'te yani özelliği yok da tip 6. Belki 81 falan olursa yank düşürme falan basarım diye tutuyorum şimdilik. Hatta şu şeyimizi de okuyalım. Şöyle yaptık. Maalesef yine yandı. İyi, çok bir şey değil. Şöyle yapalım, bir de şöyle yapalım. Çünkü ETP düşmüyor yoksa. Ha, baktığınız zaman gayet güzel. Ya bir de böyle petimiz olsa. Bu arada şu öylesine yani artı 8'e kadar falan yükselttiydik. Düşürdük. Artı 7 artı 8'e denedik. Artı 8'deyken düştü yani. Artı 8'e geçmedi. Durum bu. Bunu zaten göstermiştim. Yani burada artabilecek bir şu var. Bunun belki artı 8'ini almak mantıklı. Artı 9'u çok pahalı çünkü. Bir de bunun belki artı 9'unu işte. Yani hasar artması, bir de bize pet lazım. En azından bir Razador. Zaten ortalama en iyisi Razador, Meleği falan oluyor herhalde. Çok hakim değilim. Şöyle ilk metnimizi birlikte kestik. Bu arada hiç ETP atmadı. Cesaret pelerinimiz güzel. Kavrama taşımız attı. Bunları alıyorum ben bu arada. Cennet Dünya bunları duruma göre alıyorum. Gerekirse markete satıyorum. Beceri kitabımız neymiş? Yaşama isteği. Neyse arkadaşlar, böyle videoların sonlarına doğru girerim. Metinlerin sonlarına doğru.
Metnin sonlarına geldik ve kestik. Şamandan koruyan taş, beceri kitabı. Hemen beceri kitabımıza bakalım. Şimşek atma attı. Maalesef işimize yaramaz. Kutsama kağıdımız var. Tecrübe yüzüğü olsun. Yine az çok bize para getirisi oluyor. Satıyorum ben. Şunları da alalım biz. Başka da bir şey yok. Arkadaşlar nefrite geldik. Nefrite gelme sebebim şu. Buranın voltasını güzel atabiliyorsun. Yani bir buhat bir buhat olduğu için güzel oluyor. Onun için buraya geldim. Beceri kitabımız neymiş? Uçan tılsım. Maalesef işimize yaramaz. Şunları pete yedirelim. Çift slot kaplayanları. Ben bir şey görüyordum burada. Okeyimizi alalım. Cesaret pelerini aldık mı? Bir bakayım şöyle. Yok, almamışız. Nerede cesaret pelerini? Heh, şuradaymış. ETP'miz. Geldik bir sonraki metnimize. Şöyle kestik güzelce. Hortlak dışı artı 7 alırız. Bunu basabilirim. Biriktiriyorum ben bunları. ETP'mizi aldık. Kurtuluş yelpazesi. Muharebe, bunları pete yediririz. Beceri kitabımız nerede? Beceri kitabımız burada. Neyi çıktı? Kılıç yerime iyi bir 600-700 kası yine var. Şunları alalım. Ben bunları alıyorum. Ya şey yapıyorum ya da markete satıyorum. Yine 200-300k geliyor. Geldik tekrardan metin sonlarına. Şöyle aldık ETP'mizi de. Hop kestik. Kurnazlık artı 3'ümüz var. TC'miz var. Bir tane elektromanyetik palamız var. Beceri kitabımızı da aldık. Beceri kitabı şimşek pençesi full bunlardan atıp duruyor. Evet, bu metnimizi de kestik. Cesaret pelerini gördüm. Beceri kitabımızı gördüm. Hemen bakıyoruz. Ejderha yardımı olsun, okuyoruz zaten. Okeyimizi alalım. Cennet yelpaze diyor. Bunları pete yediririm. Arkadaşlar geldik bir sonraki metne. Umarım bundan bir hava kılıcı düşürürüz. Hava kılıcı düşmese bile bir garanti kusamaya da şey atsa ona da okey. Ya bir sersemletip durmayın ya. İttirip kalktırıp durmayın. ETP'mizi alalım. Kurtuluş yelpazesini alalım. Beceri kitabımıza bakalım. Karanlık vuruş maalesef bizim seviyede dediğim gibi değeri yok. Bu metnimizi de kestik arkadaşlar. Evet kestik. Ruh taşımız var. Onu gördüm. ETP'yi aldık. Büyü bozma taşına gerek yok. Kurtuluş yelpazesini okeyimizi aldık. Başka bir şey var mı? BK'mıza bakalım. Ejderha yardımı yine fena değil. Bu arada 80 tane olması lazım. 60 tane kasmışız şimdiye kadar. Ortalama bir 6-7 B metin kestik. Arkadaşlar bu metnimizi de kestik. Aynen kestik, çok güzel. O bir tane cesaret pelerini, bir hırsızın eldiven düşmüş ama hırsız eldivenine gerek yok. Unutkanlık kitabımızı aldık. ETP'mizi aldık.
Fullendi. Elektromanyetik pala. Beceri kitabımıza bakalım. Alev vuruşu maalesef iş yapmıyor. Kurt atlayışı maalesef iş yapmıyor. Arkadaşlar bu metnimizde böyle kestik. Hadi kestik. Ninja'dan koruyan taş artı 4. Hani bildiğim kadarıyla en fazla etçe 1M en fazla maalesef gitmiyor ama Lycan taşı bayağı ediyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam şeyden bile fazla ediyor bu arada. Savaşçı taşından daha fazla ediyor. Beceri kitabımıza bakalım. Ejderha kükremesi maalesef yani pazar kurmaya bile de bu da işe yaramaz. Arkadaşlar bu metnin de sonuna geldik. Evet. Gece gölgesi zırhı artı 7 çıktı ama onu basmaya uğraşmıyorum. Cesaret pelerinimiz var. Cennet çanı var. Şunları al. Beceri kitabımız nerede ben mi göremiyorum, almışız. Hava kılıcı çok güzel. Çok güzel. 7-8M ediyor yine. Piyasası ara ara oynuyor ama genelde 7 hatta 8M, ortalaması 8M ara ara değişiyor. Tamamdır. Cesaret pelerini var. Çok güzel. Beceri kitabımıza hemen bir bakalım. Kılıç darbesi maalesef iş yapmıyor. Cennet şunları al. Başka bir şey var mı? ETP'mizi alalım. ETP fullendi. Suradan koruyan taş. Bunları da al böyle. Başka gördüğünüz gibi bir unutkanlık varmış. Bakalım neymiş? Ejderha darbesi. Öfke. En değerli bunların arasında öfke. Bir sonraki metnimize de geldik. Onu da hallettik. Unutkanlık kitabımız var. Savunma taşı artı 2. Beceri kitabı. ETP'lerimizi alalım. Başka kurtuluş yelpazesi. Bu el biraz drop kötü oldu. Baktığımız zaman kırmızı kurt ruhu maalesef. Bir sonraki metnimizde kestik. Bakalım ne atacak. Sıradan koruyan gördüm. Muharebe gördüm. Beceri kitabımıza hemen bakalım. Zehirli bulut iyi okuyoruz yine. Yan çara veririz. ETP'miz var. Başka işe yarar bir şey atmış mı? Unutkanlık ne attı? Ejderha dönüşü. Arkadaşlar C3'e geçtik. Metnimizi de kestik. Hız taşı artı 3. Belki 800K'dan satılır diyeceğim ama satılıyor bu arada, haberiniz olsun. Maalesef işimize yaramaz. Unutkanlığa bakalım. Kurt atlayışı, bu da işe yaramaz. Koleksiyonları alalım. ETP'lerimizi alalım. Metnimizi kestik. Bir bakalım neler atmış. Beceri kitabımız kurt pençesi maalesef. Cesaret pelerini. Dutumuzu alalım. Ben biriktiriyorum bunları. Çünkü dut çoğu yerde zaten az düşüyor. Sadece sandıktan bildiğim kadarıyla topla atıyor. ETP'miz var. Elektromanyetik pala. BK'mıza bakmıştık. Başka da bir şey var mı? Büyü bozma taşını geç. Siyah elbise, bunları da pete yedirelim. Bu metnimizin de sonuna geldik. Hadi. Tamam, kestik. O kutsama kağıdı bayağıdır atmıyordu. Okey'imizi aldık. ETP'mizi aldık. Beceri kitabımıza hemen bakalım. Şimşek çağırma maalesef. Okey. Tecimizi aldık.
Yani General İstakoz denk geldi. Bu arada görev kitabında okuduk. General Autis bu Goa tamamıdır nedir? Gautama mı oradaki şey. Görev kitabı 3'leri değil de 2'leri okuyorum. 3'leri yapamıyorum çünkü Lord Mort bir şey istiyor. Razador map slotlarından istiyor. Onları da yapamıyorum. Şöyle bir yapalım. Ne attı? Tecimizi gördüm. Kutsama kağıdı. Ejderha bıçağı. ETP'mizi aldık. Karanlığın sandığı da var. ETP'mizi de bitirdik. 95'lik bu metni de kestik. Beceri kitabımızı alalım. Bakalım. Ateş hayaleti maalesef. Muharebe kılıcını aldım. Unutkanlık kitabı. Kutsama kağıdı düşmüş. Bak bu güzel. Bunlar güzel. Başka bir şey var mı? Cennet. Bunları markete satacağız. Bir korluğun metnini daha kestik. Yeşil ejderha fasulyesi. Bu çok iyi oldu. BK'mız arkaya mı gitti yoksa almadık mı daha? Herhalde almadık. Aynen orada gördüm. Şunu bir alalım. Yaşama isteği maalesef. Bir korluğun metnini daha kestik. Kurtuluş yelpazesi. Cesaret pelerinimiz var. Siyah çelik. Bu güzel oldu. Hortlak dişi artı 7'miz var. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Başka bir şey var mı? Sihir taş artı 2'ni al. Bir de bunu al. Hemen BK'mıza bakalım. Büyülü zırh. İyi, yine 555K'sı var. Bir sonraki metnimizde kestik. Kutsama kağıdı. Beceri kitabımıza bir bakalım. Nereye gitti beceri kitabı? Buraya değil. Önde bir yerde. Hamle beceri kitabı çıkmış. Çünkü bunlar vardı. Yani hamle çok bir şey yapmıyor. Siyah arkadaşlar kestik ettik geldik. Şunları bir markete satalım. 81 323 paramız var. Bakalım bunun sonunda ne kadar olacak. Ben bunları valla boş geleceğime topluyorum, öyle söyleyeyim. Az ya da çok fark etmeksizin. Sadece artı 7 zırhlar ya da artı 7 muharebeyi falan ya da artı 7 ejderha bıçağını tutuyorum. Onları da basmak için. Onları da artı 8'e basıp depoya atıyorum. Basma deposuna. Yançarlardan. Yani şöyle düşünün, 4 envanter açık olsa 4 envanter ortalama 30 30 30 120 deseniz yani bayağı bir aslında para yapıyor düşününce. Şu artı 7 değil mi? Bak mesela bu artı 6, bunu sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Artı 7 hortlak dişi, bunu da sat. Şunlar hortlak dişi falan çünkü çok satılacak bir şey değil.
Şu anlık durum bu. Şu iki tane karanlığın sandığını da açalım. Belki içinden zümrüt küpe çıkar. Cennet gözü kolye 5 çıktı. Mavi ejderha yay. Yine güzel. Normalde sandık 2M 1.5M falan ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam, değişmediyse piyasası. Bunun 5M'i var. Daha karlı oldu. Bunu da ne yapıyorum? Artı 6'ya basıyorum. Toplu basımlarda. Yine bunu da basıyoruz. Arkadaşlar geldik pazara. Bu arada pazarı saat 8:24 geç açmıştım. Saat şu an gece 12:50 geçiyor. Dediğim gibi 22'si oldu ayın. Düşünün ki pazar kararmadı. Yani siz düşünün ki 5 çarda açık bu istemci hatası vermesin diye. Yani server'ın işte doluluğunu boşluğunu buradan <laughs> anlayabilirsiniz. Sadece gidenler ne olmuş? Şuradaki birkaç işte dönüşüm falan onlar gitmiş. Safirimiz gitmiş. Bir tane şey gitmiş. Burada BK ıvır zıvır falan vardı. Muhtemelen büyülü keskinlik mi? Yok, öfke gitmiş galiba. Başka şurada yine çerçöp yine bir şeyler vardı. 170M gelmiş. Biraz da bunlardan satılmış. Normalde bunların takır takır gitmesi lazımdı. Bu arada yeşil ejderha fasulyesiyle abonozlar da gitmiş. Normal şartlarda 4250'ye koydum. Benden önce koyanlardan birisi 3750'ye, birisi 4'e 4M'e koymuş. Yani toplasanız 5-6 tane öyle bir şey vardı. 2 tane 3700'lük var. 3 tane işte 4M'lik var. 4M 100K'lık var. Sonrası 4250 idi. Yani çok piyasayı da düşürmeyeyim. Hani çok bir saçma sapan bir işte olmasın diye böyle kurdum. Ona rağmen gitmedi. Prime zamanı. Yani öyle düşünün ki hani hafta sonu değil ama sonuçta milletin işten eve geldiği zaman ve kalabalık gösteriyordu CH1'i de. Yani durum bundan ibaret. Bu arada kolyeler de satılmış. Yok pardon. Kolyeler, buradaki kolyeyi görünce satılmış diyorum. Kolyeler duruyor herhalde, belki bir tane satılmış olabilir. Hatırlamıyorum ne olup ne bittiğini. Arkadaşlar bu videoluk böyle oldu. Biraz hani anlatım tarzı bir, yani günlük rutinim nedir onun gibi bir şey oldu. ETP kasmadır, işte metin kesmedir, arada bir madene gitmedir. Hani tüm şeyim zaten bu. Genelde ya ETP kasıyorum ya 90'lık beta map'e gidiyorum. Genel olarak mevzu bundan ibaret. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. <laughs> Yeterince uzadı zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.